Size berraklığın ne demek olduğunu gösterir. Örneğin Bitlis'in Ahlat ilçesindeki Nazik Gölü, mavi berrak suları ve yeşil kıyılarıyla ayaklarınızın altında uzanır. Bolu'da temiz ve berrak suyu olan, doğa güzelliğiyle dikkat çeken Abant Gölü'nde çeşitli balıklar da bulunur. Antalya'nın 18 metreden dökülen Kurşunlu şelaleleri kristal gibi berrak sularıyla döküldüğü yerde 7 küçük gölete dönüşüyor. Berraklık yalnızca sularda değil, konuşmada da kullanılan bir kavramdır. Kaynak suyu ne kadar berrak ise konuşma üslubu da berrak bir su gibi güzel ve ahenkli olmalıdır. Berraklık açık seçik ve net konuşmadır. Bir dostunuzla, arkadaşınızla yaptığınız konuşma gereksiz süslerden, yapmacıktan, resmiyetten ve kapalılıktan uzaksa güzel bir üsluptur. Berrak bir üslup sade olduğu kadar akıcı, canlı, açık, anlaşılır ve sıcaktır. Aslında berraklık, Türkçenin genel özelliklerinden biridir. Ünlü dil bilimci Profesör Max Müller, yabancı deyimlerden arındığında Türkçe kadar kolay, Türkçe kadar rahat anlaşılan ve diyebilirim ki